Kıymetli dostlar, Zephyr'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi ilerliyoruz Zephyr'de. Şamanımız server'ın en iyi şamanı. Bunun da garantisi benim yani. Bu bölümde de zaten bunları tam iyice anlayacaksınız. Neden en iyisiyiz onu da tam kanıtlayacağız efendim. Yeni bölüm sizler Digipin'den, sponsorumdan güvenle indirimle app alabilirsiniz komisyonsuz. Aynı zamanda Metin2 kayıt olmak için de aşağıda linkimiz var.
Hadi başlasın.
Dostlar güne yine güzel güzel farmla başladık. Eldivenimizi 12 zeka 12 tamlık getirdik bu arada. Bunun efsununu gece hallettik. Bunu söyleyeyim size. 43 tane de Yohara hazine sandığı. 121 tane 9. yolun sandığı oldu. Bunlar da kasıyoruz abi tertemiz bir şekilde. Anahtar da güzel. Anahtar infomuzda 119. Geldim hemen uyandım, bir tane anahtarım kastım. Şimdi çiftliğe gideceğim. Her şey güzel farmlıyoruz efendim. Arkadaşlar anahtardayız. Bugün çok şükür hiçbir turu boş geçmedik. Üst kattan alamamıştım. Alt kattan aldık bu turda anahtarımızı maşallah. At becerisi sandığı da cabası. At becerisini de açalım. Bundan rastgele çıkması lazım. Çıkmadı. X çıktı. Güzel. Bugün her tur alıyoruz. Bir 2 2 aldık. Bir 1 1 en kötü alıyoruz yani. Dostlar belki bilmeyen dostlarımız vardır. Zelkova dalı gibi aslında pazarda falan yer yer pahalı fiyatı olan biyologlarınızı nasıl kasarsınız? Bu Zelkova bir tane envanterinize geldikten sonra başka düşmez. Ben burada 1 milyon slot keseyim. Bu Zelkova bir tane varken daha fazla düşmez arkadaşlar. Bu Zelkova'mızı yere atacağız. Bu şekilde tekrardan buradaki slotlarımızı keseceğiz efendim. Düş. Şimdi normalde düşerdi hemen. Şeylik yaptı. Kayıda girdik ya. Heh, bakın Zelkova'mız geldi. Bu şekilde toplaya toplaya 6. Bu şekilde ormanın sonunda böyle Zelkova'nızı hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz, yapabilirsiniz. Arkadaşlar hiç görmek nasip olmamıştı böyle bir item. Belki siz de hiç görmemişsinizdir. Bizim itemimiz değil ama çok güzel gözüküyor. Size de göstermek istedim. Bütün savlar 15. <laughs> Sizle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ne bileyim çok çok güzel duruyor ya. Ne eder Alim diyor da vallahi hiç fikrim yok ki ne edeceğiyle ilgili. <laughs> Gizli proje vardı, yandan bir saattir bunu izliyorum. Yandan bunu izliyorum beyler. Yandan bir gözüm burada, çete hiç bakmıyorum. Allah! Allah ilk defa bunu da yaşadık. Allah'ım ilk defa bunu da yaşadık. Of. Yandan bir gözüm burada.
Delirdi yine ya. Ücretsiz yayına gidiyor mu?
Vücudum ateş oldu. Vücudum ateş oldu arkadaşlar. Gizli projemiz vardı. Bunu hiç çaktırmıyorduk ama şimdi bugün ortaya çıktı. Vallahi kıpkırmızı oldum sevinçten. İlk defa bir şey aldık. First aldık arkadaşlar. 50. kat first'ünü ilk defa aldık. 50 katı geçtik. Oh! Ses geliyor, biliyorum ses geldiğini söyledim zaten sesi açtım diye. Burada sevinir diye de pek bura sevinemedi. Evet ses geliyor. Hayırlı olsun. Arkadaşlar istilaya girdik. Güzel bir şey çıkarsa ben size loot'u göstereceğim. Buradan da şeye gideceğiz. Sertleri kasmaya gideceğiz Gnoll mağaralarına. Burada buraya geldik şimdilik. Takılıyoruz. Suramızla girdik de gruba girmedik surayla. Öyle bir sıkıntımız var. Herkes kendini düşürüyor. Ben arada surayı kutsayacağım. Nereye gidiyor lan o? Suramızla takılayım. Güç falan da aldım. Slotları bir yiyelim. Gökkuşağı adam yanımıza gelmiş bu adam. Burada herhalde ölüyor diye yanımıza geldi bu adam da. Neyse dur şunları halledelim şimdi. Güzel bir şey alırız inşallah. Sen de yoksa ay taşı alma ihtimalimiz var. Ateş çiçeği. İstemiyorum ateş çiçeğini.
ETP'mizi yapıyoruz bir yandan peki. Kıymetli dostlar, tek bir tık, tek bir tık 100 won. Çiğ ustasında %75 güzel bir olasılık. Dediğim gibi tek bir tık 100 won. Gözlerinin içine bakamayacağım, çok heyecanlı. Şuradan kapatacağım bunu, sohbet satırını. Dediğim gibi heyecanlı gerçekten. Şöyle sayfa 1'e mi gelecek? Nereye gelecek bilmiyorum anasını satayım. Şurada eldiven, güç eldiveni. Şuraya tıklıyorum, hazır mıyız? <laughs> Allah'ım ne olursun yanmış olma ya. Lütfen yanmış olma. 50 kat çok büyük emek arkadaşlar. Ben bunu hiç yayınlamayın da çaktırmıyordum. Kerem yandan yandan yapıyordu. Ben de dikkat ettiyseniz pek kule yapmadım. Hani öyle bir şeye girmedik. O işlere girmedik pek. İnşallah olmuştur efendim. Hadi bismillah. Abi çok şükür ya. Oh, çok korkuyordum gerçekten olmayacak diye. Eldivenimizi ürettik. Oh, hanemize heo. Eldivenimizi ürettik arkadaşlar. 100 won'a bunu satacağız. İnşallah 100 won'a atacağım şimdi pazara ya da teklif alabilirim bizimkilerden lazım bulursam. Bakalım yanmadı 275 ile. Hayırlı uğurlu olsun. Tek bir tık 100 won'du. Herhalde en pahalı tıkımı tıkladım bu sunucudaki. Dostlar burayı için envanteri de ayarladım. Şimdi envanterde dünyanın ödülü var. Bir burayı temizleyeceğim. Burada bakın facia bir ödül var. Bakalım alabilecek miyiz? Vallahi abi. Oh. Oh my god. Oh my god. Oh my, hemen işe başlayalım. Alevler, küçükler, hızlandırıcılar. Vırtlar, zırtlar, hızlandırıcılar. Biyolog veriyoruz abi. Biyolog için lazım. Benim burada bayağı bir temizlik işim var. Temizliyorum envanteri de hemen. Temizliyoruz. Arkadaşlar turlardır temizliyorum. Bitmedi anasını satayım, kuleyi yapmaktan daha zormuş bu temizlik. Posta kutusunu açamıyorum. Posta kutusunu temize çekemiyorum ya. Ya bu neymiş abi, şeyden daha zorladı ya. Runik munik işi. Vırttan zırttan daha çok. 200'lü 200'lü runik oldu ya. Bunlara bakar mısın? Bunlar zaten Bigfoot'tan kasıyorduk. Kalanı siliyorum. Bu 80'liği falan sileceğim anasını satayım. Ama güzel gidiyor bak. Kutsamalar, alevler, bilmem neyler, yuhara sandıkları, irade topazları. Anladın mı? Bunlar da güzel gidiyor bir yandan. Kalan da 9 yol kitaplarımız da bayağı feci. Onlar da satar. Kutsama muslama da gelmiş buraya. Alev de gelmiş. Bunlar hep para. Kormor da geliyor. Hallediyoruz. Temizliyorum hala. Arkadaşlar bayağı bir tamlık verdim. 10-15 tane tamlık verdim. Bunun yanı sıra 9. yolu yukarı hazine sandıkları, 9. yol kitap sandıkları, bunların artık açmaktan sıkıldım. Hani çift tamlık çıkıyor bunlardan. Tamlık çıkıyor. Efendim güzel ürünler çıkıyor da şu an bize lazım değil. 200 olanlarıyla birlikte bunların teslimini yapalım. Çarımızı yine temizleyelim. Bir 200 tane de şu kırmızı sigma runiğinden de depomuza, zulamıza atalım. Hatta mavisinden ve morundan da atalım. Bunların yerine ben tekrardan diğerlerini koyayım. Envanterimizi bir güzel temizleyelim efendim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Tamam, bu güzel bir temizlik oldu. Bayağı bir iyi bir loot çıktı. Burada 6-7'ler var. Efendim hızlandırıcılar var. Hızlandırıcılar biyoloğumu tekrar hızlandırdım. O şekilde devam ediyoruz efendim.
Arkadaşlar bu pet kasma işi için mama çarları da şey yapıyoruz. Buradan güzel mama geliyor. Bu mamaları satıyoruz bir yeme. Bunlar artı 4, artı 5, artı 6 mamalar. Çok güzel pet kasar. Şimdi dedik ki bunlarla pet kasalım ve şeylerimizi şimdi bunları pet çarlarımıza depoluyoruz. Petlerimizi ilerleteceğiz. Bu farma devam ediyorum. Bugün herhalde bir 200 tane yohara hazine sandığı kasmışımdır. Evet, iddialı bir meblağ. Örs'te yalan dolan artıyor ya. Örs bugün 40 mıydı 38 miydi güne başladığımda 55 olmuş. Anahtardan size bir kayıt alalım arkadaşlar. Şöyle biraz ilk defa rahat olduğumuz için rahat bir kayıt olunca alayım dedim. Ya suramıza çıkacak ya bize. Suramıza düştü. Aynı olur. Fark etmez. Güzel. Aldık anahtarımızı. 100, 100K, 110K, 120K vuruyoruz abi. Arkadaşlar yine parça dördümüz düştü. Allah'ın izniyle parça dördümüz. Buraya elimize geldik. Süs taşımız yok ama gayası var bir de bu işin. Uriel'cim lütfen artık vakti geldi, bunu hallet ya. Canım Uriel'im. Canım Uriel'im benim. Güzeller güzele Uriel'im. Fındığım. Minnom. Tatlışlar tatlışı. Güzeller güzeli ihtiyar. Başarısız. Arkadaşlar bu %60 değil ya bu. Vallahi bu %60 değil. Size yemin ederim. Biz bunu 8. falan yapışımız. 3 kere ben yaptım. 5 kere de Kerem yaptı. Bunda bir yalan var. %60 değil ya. Böyle olamaz. Arkadaşlar güne yine Lucifer'dan destek alarak başladık. <laughs> Çünkü yani zodyaklarımız bir türlü 9 olmuyor ve özellikle şamanın kuşağı bitirmeyi çok istiyorum. Üstüne daha suramızın silahını da basabiliriz. Şu an böyle bir 50 wonluk bir takasım daha olacak. App'ler çok güzel gözüküyor, şu 5000 app'lere falan bayılıyorum. Kardeşimize şimdi Lucifer'da teslim edeceğiz. Muhammed kardeşimizin adı. Böyle güne takasla başlıyoruz. Anahtarımız da çok güzel gidiyor maşallah değil. Arkadaşlar sabah sabah zodyak bıçağımız biliyorsunuz. Bu hergele bizi biraz uğraştırdı. Serserilikler yaptı. Full demirci gideceğiz. Hep aldık bir 3K hep. Biraz da alışveriş yaptık 10 wonluk kadar. Artı 5 oldu efendim. Artı 6'sı geldi efendim. Artı 7 deniyoruz. Titan dioksit çok pahalı. 4 won. Artı 7'si yanıyor. Tekrardan deneyeceğiz. Bir titan dioksitim daha var. Artı 5'e 4'e düştü. Özür diliyorum. Artı 5 oldu tekrardan. Akimiz ve ay taşımız da var Zula'mızda. İnşallah artı 7'si olursa Akik ve ay taşına da sıra gelebilir. Artı 7'si geldi. Artı 8 için şöyle bir karanlık korumamızı basalım. Akimiz de dediğim gibi envanterimizde duruyor. Hadi bakalım inşallah diyelim. Artı 8 de oldu efendim. Ay taşımız da burada duruyor. Sandukamız da vardır diye hatırlıyorum. Artı 9 olsa 25 emiş kuşağımız var. Suramızın kuşağı 25 emiş. O kuşağı çökeriz, emdiririz ve şamanımıza çok güzel bir güçlenme olur. Hadi bakalım. Bayağı bir artı 9 denedik bu ürünü. Demirciyle deniyorum. Demirciyle bunun olma şansı %20 arkadaşlar. Rütüelle %5. Rütüelle %8. Metalle de %5 arkadaşlar. Hadi bakalım güzel zodyak bıçağım 9 olursa çok seviniriz. Çok tatlı olur. Teşekkür ediyoruz sana.
Cansın. Düştü arkadaşlar. Bir tane akik alıp tekrar deneyebiliriz. Ay taşına paramız var mı bilmiyorum. Bunun herhalde bir 5. falan düşüşü oldu. Ama yine de demirciyle atmaya devam edeceğim para buldukça. Bu item çok elit bir item. Artı 8'ini emdiremem. İnanılmaz elit. Yani şöyle anlatayım. Benim Lucifer'da biliyorsunuz 20k won ezdik. Lucifer'daki şamanımın bile kuşağından daha iyi olacak bu kuşak. Öyle söyleyeyim size. O kadar elit bir kuşak. Hem 6-7'si hem Efsun'u. Bakalım 15.5 won var. Burası artı 9 denetmeyebilir dostlar. Bakacağız. Çift tamlık çift res. Server'ın en iyi şamanına yakışacağı gibi arkadaşlar bu çift tamlık çift res çok elit bir ürün. 3 metin 3 kanama. Gördüğünüz gibi kolyemiz eklenmiş başarıyla. Buna birazcık deneyebiliriz. Buna tabii ki 5 patron beceri istiyoruz. Çünkü çok çok elit bir ürün. Efsun da istiyoruz. Efsun'un vardı. Bunun Efsun'un da elit gelmesi lazım arkadaşlar. Bu çift tamlık çift resin ne kadar elit olduğunu size şöyle anlatayım. Bir serverda arkadaşlar bunda 2 tane 3 tane olur. Yani mesela Dandanakan, bagjanamu falan diyoruz ya. Orada bile bu çift tamlık çift resten o kadar az olur ki arkadaşlar. 10 kritik, 15 kılıç, 5 bayılma. Bunun makarası ne biliyor musunuz dostlar? Bunun makarası şöyle güzel. Şu anlık kalacak. Neden kalacak Ali'cim diyeceksiniz. Biliyorsunuz anahtarda bir sürü sıra var ve kılıç darbeleriyle vuruyorlar. Hem kritiğimizi aldığımız hem de kılıç bulduğumuz bir ürün gerçekten çok lezzetli olabilir bizim adımıza. O yüzden kılıç ve kritik tam oran olduğu için bu üründe ben şu anlık kalacağım. 5 patron lazım arkadaşlar. 5 patron beceri lazım. İnşallah yakalayabiliriz. Zor bir 6-7'dir. Şu an hep durumumuzda pek yok. Hadi bakalım. Tık. Gelmedi efendim. Dediğim gibi zor bir 6-7. Bunun 6-7'sine chatimden, YouTube'umdan biraz destek gelirse alırım. İtiraf edeyim. Biraz onlar arada geliyorlar. Oynamayan, oyunu çok oynamayan, izleyen sadece. Sizlerde de vardır kesin öyle insanlar. İzliyorlar. Bir 3 kayıp atıyor. Ali diyor biraz canım bu şans işlerini, kumar işlerini özledi. Bir 6-7'yi deneyeyim falan diyorlar. Hallettiği itemler oluyor. Herkese de teşekkür ediyoruz. Ben şimdi şu bıçağa uğraşacağım. Arkadaşlar akimizi aldık. Çarşıdayız. Akik de pahalı 75'e. İnşallah tekrardan artı 8'ini deniyoruz itemimizin. Artı 8 olursa ay taşına paramız yok ama bir şekilde bulup buluştururuz diye düşünüyorum. 8 olması lazım önce. Hadi inşallah. Olmadı efendim. Yine bir 10 won daha 7 itemimiz yiyor. Bu kerata çok paramızı yedi bu sunucuda. Arkadaşlar iki boss da üst üste görün diye kayıt alayım dedim burayı. Biri şurada, biri şurada. Boss'un biri bende, diğeri başka bir kardeşte. Ona da çakıyorum. 6. Bakalım buradan anahtar alabilecek miyiz? Çok heyecanlı. Burada biraz yaşam gidebilir. Çünkü şu an 56 bir ortam. İkisine birden de vurduk. Kükremeler ikisine birden değiyor. Biz bizim kendi boss'umuza vuralım biraz da. Bunu bitirelim.
Bu bittikten sonra diğerini CH4'ten bir anahtarımızı aldık. Şu an CH6'dayız. İki bostanın da drop'unda varım diye düşünüyorum. Şöyle şuraya doğru kaçıralım. Yaşamımızı basalım yine. Şu öldü mü? Ölmedi bir türlü. Bundan herhalde alamadık arkadaşlar. Bir de şuna bakacağız şimdi. İki boss. Reis'e zar zor tıklayabildim bir şekilde. Kaçırıyor adam. Zaten drop'tayız. Nereye kaçırıyorsun ki birader yani? Burada full şaman var zaten. Hani kes de girek hadi yani. Allah Allah. Böyle oluyor. Boss bize döndü. Böyle yavaş ölüyor arkadaşlar bosslar. Hadi oğlum. Bunu bari biz alalım. Bunu da biz alamadık. Diğerini de biz alamadık arkadaşlar. 3 kişi girdik aslında tura. Bari şuradan şu canavarı manavarı alayım da biraz para olsun bari, ne yapayım. Alamadık, 2'de 0. Çok kötü. Arkadaşlar yine büyük bir takas yapacağız. 12.7 won artı kusursuz Grena alıyoruz. 720 won para vereceğiz Lucifer'da. Bundan başka yapmayacağım abi artık, takas yeter ya. Ticaret bende ISO. 720 won para vereceğiz buraya. Grena'yı falan da satmaya çalışacağız. Hadi bakalım kolay gelsin. 12 won'da direkt yiyeceğiz. YouTube'a selam demiş, eyvallah. Hem de kayıttayız. Şimdi ISO'ya parasını verelim. Arkadaşlar pazarlık ticaret mücaret yapıyordum. Bir anda 6-7 hissi geldi. Bir anda geldi. İtemi görünce lan çok içimden his geldi. 5 tane de aldım. 5 patron becerinin 5'i. 5 patron becerinin 5'i. 5 patron beceri 50 büyü STR'nin 5'i. Bu yaramıyor ki bu itemde hiç ya. Yani bu yaramıyor bu. Bunu geçeceğiz bu. Lan yanlış bir tam oran geldi ya. 8 metin 2 kanama da güzel bir 6-7 de. Bunu ben bu suramıza yarar mı? Bir sorayım suramıza. Suramıza da yaramaz ki. Suramız da anahtar kesiyor yani. Yaramaz bu, yok. Saldırı. Şimşek. Şapkayı bozdum sinirden ya. Efendim bıçağın versiyon bilmem kaç bilmiyorum artık. Bıçağımız güzel, bıçağımız bize bakıyor. Biz de ona bakıyoruz. Hadi bakalım güzel bıçağım. Loncamız da 21 oldu. Element de atabiliriz sana. Hadi bakalım güzelim. Ya yapma güzelim benim. Tekrar 7 ol bari lütfen. Oh. Aki'm bitti mi lan benim? Oğlum Aki azalmışız lan beyler. Bir akik alalım. Bir ay taşı alalım. Arkadaşlar kulede takılıyoruz. Şöyle bir tatlı tatlı kulede damage'imizi gösterelim bir size. Kule damage'imiz. Gayet güzel gördüğünüz gibi. Buralar tabi sekme işi de görüyorsunuz ne kadar iyi çalışıyor. Hem burada damage alıyoruz. Hem de tabi burada sekme işimiz var. Şöyle gidelim efendim. Bir şunlarımızı yenileyelim. Şöylemesine.
Şöyle bir yenileyelim efendim. Aa, bu kat olmaz arkadaşlar. Bu katı gördünüz mü? Zor bir kattır. Birinci kat slot kesme. Efendim ikinci kat arkadaşlar, birinci kat slot kesme. İkinci kat oyun katı. Üçüncü kat boss katıdır. Kulede bilmeyenler varsa kulelerin detayını da söyleyelim. Kule ile ilgili birkaç detay vermiş olalım. Birinci kat slot, ikinci kat oyun, üçüncü katta boss katı efendim. Şimdi turumuza az kaldı. Buradan hemen turumuza kaçalım. Buraya geri dönüşümüzü atalım. Ne olur ne olmaz değil mi? Lazım olabilir. Ruh sırtımız nerede? Ha bu arada şu ışınlanmayı açtık. Bunu da göstereyim size. Böyle yukarıdaki zindandan buradan hemen hayalet bekçi diye gidebilirim. Fakat 10 dakikam olduğu için, o da app olduğu için boşuna app'imi harcamak istemiyorum. Arkadaşlar Grena'yı okutuyorum. 80 saydık, 70'e satıyoruz. İsmail yine bizi dızladı ya. Bizim İsmail yine bize haşırt. İsmail'de de o iş var ya. Arkadaşlar Grena'yı sattık. Grena'yı sattık. Güzel gitti. Burada bayağı bir masraf var. Ayıptır söylemesi. Artı 7. Zodyak bıçağımız. Artı 7 deniyoruz inşallah. Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Artı 7'ye yine yanıyor arkadaşlar. 6 deniyoruz, geçiyor. Tekrar 7 deniyoruz. Yine yanıyor. Tekrar 6 deniyoruz. Geçiyor. Tekrar 7 deniyoruz. Geçiyor. 8'e 2 tane metal atacağım diye söz verdim. Yani metale hiç inanmıyorum ama söz verdim. 1, 2. Söz verdim. Sözümüzü tutarız. Demirciye geçiyorum. Tekrar titan dioksit. Allah arkadaşlar ne diyeyim bilmiyorum ya. Ne diyeyim bilmiyorum gerçekten. Yorucu. Birazcık yorucu. Çarşıya gidiyorum. Parayı bitireceğim şimdi. Hep beraber bitireceğiz parayı. CH1'e geçiyoruz. Her şeyi hızlı hızlı sizle birlikte yapacağız. İtem işte bugün 1000 wonluk daha takas ettim Lucifer'dan. Bir tane 1000 wonluk takas eldivene gitti 100 won olarak. Bir tane 1000 wonluk takas da herhalde bu iteme gitti arkadaşlar. Net bir şekilde gitti. Daha fazlası gitmeye devam ediyor diyebiliriz. Fiyatları siz de görün. Gerçekten her şey çok pahalı. Titan dioksit 3.59 won bozmamız lazım. Üstümüzde ne var? Sanduka var yeteri kadar. Demirci var. Akik var, ay taşı var. Yani bunu yapmamız gerekiyor dedik. Yapalım dedik, halledelim dedik ama gerçekten bu itemde bizim sınırlarımızı, limitlerimizi çok zorladı abi. Biraz ayıp ediyor. Daha bundan sonra sırada bir sürü zodyak var. Umarım diğerleri bu şekilde olmaz. Bu şekilde gitmez. Tek tek gideceğim. Stok para kullanmayacağım. Yani düştükçe bastıkça geçeceğiz. Sizle birlikte halledelim bu işleri. Bastık efendim. Geçiyor mu? Hemen bakıyorum. Artı 7.
Abi ama gerçekten bu zulüm oldu ya. Vallahi zulüm oldu ya. Ya biraz abes mi acaba ya? Yemin ederim titan dioksin piyasasını biz arttırdık. Abi biraz abes mi oldu ya bu kadar 7'ye yanma? İlk aldığım titan dioksiti 3.20'den almıştım. Titan dioksit gittikçe artıyor. Evet, tekrar 7. Arkadaşlar bir şey oldu. Baklandı item ya. İtem herhalde baklandı ya. Abi inanılmaz ya. Demirciyle falan atıyoruz. Ben bunu basıp geliyorum ya. Arkadaşlar bayağı bir denedik. Bir kusursuz Grena daha yedi item. Yani 100-110 won yemişti diyordum. 150-160 wonlara çıktı arkadaşlar itemin yediği para. Yani yeni bir sunucu için çok iddialı. Gerçekten incir ağacı oldu. Gerçekten incir ağacı oldu. Ocağımıza incir ağacı dikti. Ay taşlarını kullanamadık bile arkadaşlar. 12 won para kaldı. Titan dioksitleri 3 won'dan 4 won'a kadar çıkarttım. Lucifer'dan 1500 won'umuzu yedi. Yani ne diyelim bilmiyorum gerçekten. Oyun keyfi, enerjik olmaya çalışıyorum. Keyifli olmaya çalışıyorum. Neşeli olmaya çalışıyorum. 8 saattir, 10 saattir yayındayız. Grena'yı satıyorum 70 won'a. O para da bitiyor. Yani 9 bile denetmiyor oyun. 9 bile deneyemiyorum. Bilmiyorum ne diyeyim. <laughs> Sağlık olsun diyeceğiz herhalde. Güzel. Arkadaşlar bir tane 23 kuşağımız var. Ya dedim ki bir moral olur dedim ya. Vallahi bir moral olur diye geldim buraya. Envanterimiz de cacık bu arada. Envanterimin kusuruna bakmayın kızlar. Lan dedim 20'miş. Güzel de duruyor. İyi gider, anladın mı? Bir moral bu sesi olur ya. Yandı ilki. Yani tatlı olur dedim ya. Yandı ikincisi. Tık. Tık. Geç gelen bir tık oldu. 5 tane almıştık efendim. 16 ile 18 kalmış. 16'ya atıyoruz. Abi parla bari, heyecanlandır ya. Ya bari heyecanlandır. Ne yaşadık biz bugün ya? Ay ananın. Yok arkadaşlar, bu da olmadı. Ya burada tabii çok zarar yok. 7-8 won zarar var da. Hani bardağı taşıran son damla şekli. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.